Babalık hakkımı helal etmem size ha. Benim gibi harbi delikanlı bir adama bir yumuşağın kanını nasıl verirsiniz?
Ya baba yeter artık, sakin ol, gözünü seveyim ya.
Ayyar bir sus be, bir sus be. Sabahtan beri dır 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 vır vır vır. Kafa şişti, kafa oldu 1500.
Vallahi sana hiç yakıştıramadım be Yunus. Adama teşekkür edeceğin yerde rezalet çıkardı be.
Ben bittim ben bitti. Şimdi damarlarımda light bir erkeğin kanı dolaşır. Light light dolaşır. Görür müsünüz nasıl light light dolaşır?
Bak ne diyeyim.
Ya ben de light olursam?
Tövbe tövbe.
Deli deli konuşma be oğlum.
Anam haklı be abi. Kan vermekle light mı olunurmuş?
Belli mi olur? Kan çekmesi diye bir şey var. Ya kanım herife çekerse, ya yumuşarsa mahvoldum ya.
Lan kurşun yanlışlıkla senin kafana filan mı geldi yani? Niye bu kadar saçmalarsın sen?
Ne yapayım be pembe? Çok korkarım öyle olmaktan. Ödüm pörtler vallahi.
Beter ol inşallah.
Ya halkalı şeker olursa?
İnşallah olursun.
Hareketlerde yumuşama yoktur değil mi? <laughs> Yumuşamamışımdır değil mi? Ha? Ayol yeter uyuduğunuz. Güneş batacak hala uyuyorsunuz. Allah sizi ne yapmasın değil mi? Muharrem.
Dolu be.
Karı. Ödümü koparttı, ne bağırıyorsun kız?
Abi bu ne hal? Bu ne kıyafet?
Ne varmış halimde?
Ne olmuş bu da be Melekşe?
Aa, delirtmeyin beni. Kalkın kahvaltı yapacağız daha. Hadi. Aa.
Baba ne oldu sana ya? Ne bu hali?
Manyadınız mı siz be? Hepiniz aynı şeyi söylüyorsunuz. Ne varmış halimde?
Ne yok ki?
Bırakın şimdi konuşmayı. Bakın ne şeker sofra hazırladım size.
Yok yok. Şaka yapıyor bize değil mi baba?
Hayır, rica ederim oturun artık sofraya. Ben de çayları getireyim. Öyle mutluyum ki bu sabah. Bale yapmak istiyorum. Lay lay lom.
Ciddi bu be. Ama nasıl olur?
İşte şimdi naneyi yedik.
Yedik ki ne yedik?
Kız ana. Bıktım usandım senden be. Burama kadar geldi.
Ne oldu kız? Ne yaptım ben gene sana?
Daha ne yapacağım bir ana? Söz verdim Ferhat'a vereceğim diye. Sonra yemeği kıvırıp vazgeçtin. Nedir benim senden bu çektiğim ya?
Koş kapıya bak sen Ayşe.
Tamam.
Bu konuda kendiliğinden böylece değişir değil mi canım? Kız gelin.
Hı.
Sen de boş durma, burayı dinleme, çalış canım.
Çalışıyorum ya Pembe abla.
Daha iyi çalış canım. Tükür, güzel sil oraları. Kız tükürme kız. Bak.
Selam. Bakın kızlar, size kek yaptım.
Ay.
Yunus baba.
Aa.
Efendim canım, bir şey mi diyeceksin?
Yunus baba.
Baba.
Hay baba kadar kafanıza taş düşsün değil mi? Şaşkolozlar.
Aa, baba ayağındaki benim pantolonum.
Yüzükler de benim.
Lan ne oldu sana böyle?
Sormayın be. Sabah kalktık. Abim light olmuş.
Aa.
Kız oyna. Konuşma. Olur mu öyle şey?
Olur.
Yunus numara mı yaparsın?
Ay, çok rica edeceğim falan konuşmayacaksın benimle. Kibar olacaksın.
Bak bak.
Aa.
Yoksa bozuşuruz. Ah. Ay çok güzel kız. Arışım bu. Ay.
Ah canım babam benim ya.
Kız artık buna baba denmez. Ana desen daha iyi olur.
Bence de.
Ay.
Hadi kaçtım, bay bay. Tüm kızlar toplandık, toplandık, toplandık. Sorma neden yıprandık, yıprandık. Bye.
Eyvah, vah, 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 vah. Kız, dua et ki sen şu anana. Ben seni o Ferhat'a vermemişim. Bak görürsün değil mi? Bunların soyu bozuk kızım. Ferhat'ın da ileride abu babası gibi olmayacağı ne malum. Ha? Ya. Lan şuraya bak. Lan keki de kedi gibi yuvarlacık yapmış. Yenmez bu, kaldır götür içeriye. Kaldır götür. Zavallı Yunus.
Ya öyle şey olur mu Muharrem abi ya? Ya insana kandan yumuşaklık geçer mi hiç abi? Olacak iş mi ya? Allah Allah ya. <laughs> Allah Allah.
Harbiden be Muharrem abi. Senin kafayı iyi mi inceden?
Ne bile be. Sabah bir kalktım Yunus yumuşak olmuş.
Şaka yapmıştır abi. Yoksa insan şipşak yumuşak olur mu ya?
Tabii abi.
<laughs>
Merhaba kızlar.
Aa.
Ama.
Bu ne lan?
Eyvah eyvah.
Gördünüz mü? İnanmadıydınız.
Ay Muharrem, burası ne zevksiz döşenmiş ayol. Bir ara hatırlat da dantel öreyim masaların üstüne falan.
Tövbe tövbe.
Yunus baba sen iyi misin?
Ay Rıza, sen ne şeker şeymişsin öyle esmer esmer. Karamela şekeri gibi. <laughs>
Rıza abi. <laughs> Baba. Baba delirdi mi ya? Bu kılıkla kahveye geldin mi? Ne yapıyorsun? Hadi yürü eve.
Aa, bu hayatta ne zor şeymiş şekerim. Hep baskı, hep baskı. Olmaz ki bu kadar da ama.
Gel hadi eve ya.
Aa.
Gülme lan.
Ay kız şu bizim Müjgan'ın kocası var ya. Ayol sen git Müjgan'ı çırpı gibi bir karıyla aldat. Olacak şey mi bu? Müjgan karısı sen de polisi al. Otel odasında adama baskın ver. Sonracıma ortalık bir karışmış.
Lan bir sus.
Bir karışmış.
Allah canını almasın. Dedikoduya da başladı. Hep de karı oldu başıma.
Aman sıkıldım ben, şarkı söyleyeceğim.
Lan dur nereye ulan?
Sus, şarkı söyleyeceğim.
Oğlun söylüyor. Aa, tövbe tövbe.
Ay Allah seni kahretmesin. Baydın ayol, baydın. Ben şöyle güzel bir şarkı söyleyeceğim.
Baba dur, ne yapıyorsun gözünü seveyim ya.
Deniştireceğim. Çalın bakalım.
Baba!
Anılar, anılar.
Ay Ferhat'ım Ferhat.
Coşkun Sabah'tan.
Anılar, ay, anılar, anılar ulan.
Bu akşam içimde hüzün var. Gözümde canlandı anılar. Ağlamak istiyorum, haykırmak istiyorum.
Görüyorsun değil mi? Yapma ya.
Bu akşam içimde hüzün var.
Ne bu böyle ya?
Sensiz geçmiyor bu akşamlar. Gönlümde dinmiyor arzular. Sarılmak istiyorum, kavuşmak istiyorum. Bak bizi bekliyor anılar.
Ay.
Ay bu ne be? Öf.
Anılar,
Aa, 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 aa.
Ay ne rezil adam bu.
anılar.
Öf.
Asıl rezil sensin gudubet şey. Aynada baktın mı hiç kendine?
Aa, ne? Bana mı dedin sen o lafları?
Yunus
Terbiyesiz
Baba yapma.
lütfen yapma.
şey seni.
Aa,
Haddini bil.
Ya kapa çeneni sen de.
Bana bak. Bana bak.
çekil be.
Senin ağzını çat diye yırtarım ha.
Terbiyesiz, çek şuradan. Çekil.
Bizim kızı parçalayacaklar.
Yürü abi.
Yürü ulan gidelim.
Kahretsin seni ya.
Aa, seni çok fena yaparım.
Aa, çekil şuradan. Ay.